Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Minecraft oynuyoruz. Ve bugün bir tane sunucuya bağlanacağız. O sunucu da bu. Hatta bu olmasın da en sondaki olsun. Ama ilk önce resimlerinin gelmesini bekleyelim bence. Tamam. O zaman şu an bağlanacağımız sunucu buydu. Yanlış şeye bastım. Yine çıktı. Şimdi tekrar giriyorum. Bu sefer devam diyorum. Ve harici sunucuya bağlandık. Şu an bunu falan kıramıyoruz. Bu kitabı okuyabiliyoruz. Sadece bir tane sunucuya bağlandık bugün. Survival Mod. Survival Mod var. İşte biz ona giriyoruz. Survival Moddayız. Şu an üzerimizde yatak ve büyülü bir tane kitap var. Burada bu var. Şu an Survival Moddayız ama ben bir Survival Mod'dan çıkmak istiyorum. Çünkü demir golemler falan var şu an. Bugün bu sunucudan çıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu sunucu bayağı bir zormuş. Bu sunucudan çıkıp başka bir sunucuya bağlanıyoruz. Ada geliştirme falan olan. Sadece Skyblock bir tane bağlanacağız. Şimdi şuradaki Skyblock'a bağlanıyoruz. Bir tane adaya gidip de adamızı geliştirmeye çalışacağız. Arkadaşlar şimdi sunucuya bağlandık. Bu sunucu nasılmış? Oo, bu sunucu biraz zor. Şu an sadece bizde 1 dolar var. Vagon diyor. Aa, polis car diyorum. İptal ettim. Menümüş bu.
Dragon, dragon olmak istiyorum. Arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. İsim etiketi pets. Aa, isim etiketi. Ben şuradan bir yerlerden ben şu dino'yu seçiyorum. İptal etmeyeceğim dino. Ana paralı. Paralıymış. Şu kağıt. Aa, job. Job ne demek? Ha, car. Polis. Switch car. Ha, tamam, job şey iş demek. Polis. Polis oldu. Polis hizmetleriniz için efendinize. Polis rütbesi ana. Ana. Biz galiba bu oyunu oynayamıyoruz arkadaşlar. Para lazım oluyor. Şey, bunun parasıyla. Minecraft parasıyla. Arkadaşlar şimdi biz bir tane araba gibi bir şey göreceğiz. Çünkü ben bir tane araba yapmaya çalışacağım da. Normal Minecraft'a geçip. Burada bazı şeyler var. Oraya atlamak için blok koymalıyız. Aa, teleport menü diyordu. Teleport menü diyordu. Şöyle bir yerde koymaya çalıştığımda. Şöyle yapıyorum. Bir saniye. Oraya çıkmak için başka bir yol mu var? Aha, varmış. Ben şimdi elimi diyorum. Aa, bunlar masa. Arkadaşlar bunlar masa. Giderim masa, kalmasın masa. Pizza tank. Pizza breaker. Kars'a gidiyoruz biz arkadaşlar. Cupa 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 cupa.
Selamun aleyküm kardeş. <laughs> Aleyküm selam kardeş. <laughs> Arkadaşlar biz şimdi buradan biraz örnek alacağız. Ve buraya benzer bir şey yapmaya çalışacağız. Şöyle bir tane ben şehir yapmayı düşünüyorum. Şurada bir tane Dev Steve gördüm. Burada bir tane Dev Steve vardı. Bir uzaklaşayım ben. Dev Steve gördüm ben biraz önce orada. Dev Steve gördüm, oyundan çıktı galiba Dev Steve. Şurada düğmeler var. Düğmeler bir işe yaramıyor mu? Ana, burada bir tane elektrik kaynağı burası galiba. Ne? Bunları yapabiliyor musunuz ya? İndirebiliyor musunuz? Hızlandık. Hızlandık ya. Arkadaşlar şimdi bir bazı düğmeye basıp da bir şeyler yapmaya çalışacağız. Aha. Ne diyor? Burada simülatörmüş bir tane. Ha, tamam. Sonra simülatöre girdim ben. 2 Steve dolar mı? 1 Steve dolar var. 0 mı? 0 Steve dolar diyorsun. Ben nerede çalışacağım ki? Ben nerede çalışacağım? Pizzacıda çalışamam. Pizza şeyim, lakabım lazım. Onları biz almaya çalışacağız arkadaşlar bu videoda. Çünkü bayağı bir zor. Galiba burası tuvalet. Bir geçeyim üzerine. Aa, geçemiyoruz. Kıramıyoruz da. Bizim yapıyor pardon mu? Alana gidebiliyoruz. Slow me. Ya bu da mı? Of ya, buna da gidemiyoruz. Bunlar şey değil mi? Baskı plakası. Sana vuracağım adam. Gel.
Arkadaşlar bu videoyu bir 10.000 like gelmesini istiyorum ama bu şalter dönmüyor. Biz buna da çıkamıyoruz. Böyle çıkayım o zaman. O kapılar var ya. <laughs> Kapı koymuş adam. Adam kapı koymuş buraya da masa yerine basınç plakaları. Sen cam bardaklar yerine de saksı. İnanmıyorum. Sahtekar. Adam sahtekar. Şunlar başka plakaları. Bu da huni. Arkadaşlar bugün buradan şimdi harici sunucudan çıkacağız. Çünkü ben normal Minecraft'ta bir yerde size bir şeyin yapımını göstereceğim. Şimdi dünyalar 9 diyor. Bir tane yaratıcı dünya oluşturacağım ben. Yeni bir. İsmi Çupakalk olacak. Böyle ismini saçma sapan bir şey koydum. Zorluk olmadığı için çok kolay olsun. Şuradan çok oyunculu. 10 sandık. Dünya türü. Eski. Sen düz olsun. Hayır, eski olsun. Sen kadar bu kadar. Her zaman gündüz. Tamam, şimdi şunu yine şöyle yaptıktan sonra oluşturuyoruz. Ve arkadaşlar şimdi bunda bir tane yer yapacağız. Devam. Arkadaşlar şimdi şu sandığı açıyoruz. Tatlı. Hepsi dostu. Kakao çekirdekleri iki tane. İki tane karpuz tohumu. Şuna bak. Kakao çekirdeklerini ekeyim en iyisi ben. Biraz şöyle uçayım ben. Çünkü arkadaşlar o şeyi yapmak için biraz boş bir alana ihtiyacımız var. Aha. Arkadaşlar buradan içeriye kazarsak zümrüt bulabiliriz. Haberiniz olsun. Adı aşırı tepe biyomlarında bulunuyor sadece. Çünkü zümrüt kömür buldum.
Kazıyorum. Bir kömür buldum. Şurada bir sürü kömür var. Şuna bakın. Yoksa kömür madeni yerine mi yakalandım ben? Gerçekten yakalanmışım. Şuna bakın. Kömürler. Çakıldı onlar. Andesitlere geldim. Yani bayağı bir kazmışım. Yine çakıllar. İnşallah şey yakanın da katman kayasına. Hiç kırılmıyor. Dikkatli dikkatli kıracağım. Katman kayasına girebilirim. Ama katman kayası olamaz. Bakın dünyanın sonu. Dünyanın sonundan çıkayım ben. Bayağı bir kastım. Şuna bakın. Bayağı bir kazmışım. Gerçekten bayağı bir kazmışım. Şuna bakın, katman kayasına kadar geldim. Arkadaşlar şimdi şuraya yapımızı yapabiliriz. Üzerime şimdi şuralarda bir yerlerde taş olmalı. Pişmiş. İnşaatta. Şuradan en iyisi biz taş tuğla, keskin taş tuğla alalım de. Taş tuğla. İlk katı biz taş tuğlayla yapacağız. İkinci katı böyle keskin taş tuğlayla. Hatta burası böyle açık olsun da şurayı şöyle yapayım. Oraya bir tane kapı koyayım. Şu oda büyük orman kapısı olsun. Şöyle.
Böyle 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 böyle. Sonra biraz daha yükselip böyle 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 böyle. Nerede? Şimdilik şuraya şöyle yapmama gerek yok. Da şurada kapı olmasına bile gerek yok. Şurayı kapatayım. Sadece şurayı şöyle yapayım. Şimdi arkadaşlar sadece şuradan girip burayı açıp beklemek şurada yeterli. Burada şurayı da kapatayım. Burada beklemek yeterli. Ama biz şu an burayı düşüyoruz. Şimdi Şuradan şöyle geliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.